Camideki Şair Mehmed Akif ve D. Mehmet Doğan. Bu hafta gündeme aldığımız kitap, on bir Ağustos iki bin yirmi dört günü Hakk'ın rahmetine kavuşan büyük edibimiz, muharririmiz, münevverimiz, dil bilgemiz D. Mehmet Doğan'ın, Camideki Şair Mehmed Akif isimli eseri. Türkiye Yazarlar Birliği, Yazar Yayınları arasından çıkan Camideki Şair Mehmed Akif, tüm yönleriyle anlatılmakta ve yine Akif'in ifadesiyle, "Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek" dediği gibi tam da bu minval üzere bir kitap. Efendim esere geçmeden önce yine kadim dostum merhum Mehmet ağabey ile ilgili bir duyuruyu paylaşmak isterim. Ankara'da olanlar için bugün, Taceddin Sultan Dergahı'nda yani camiinde, saat on altıda adına Mevlid-i Şerif ve Hatmi Şerif irad olunacak. Malum kabri de dergahın bahçesindedir. Yarın salı günü ise saat on yedi otuzda T Y B Genel Merkezi D. Mehmet Doğan Divanı, Sümer birinci Caddesi, No. on birde anma programı icra edilecek. Rabbim rahmet eylesin. Camideki şair Mehmed Akif, istiklal mücadelesini camiden başlatırken, milletimizin aidiyet, mensubiyet, mesuliyet duygularına seslenmiş, ezanla, Kur'an'la, imanla fethedilmiş ve vatan edilmiş bin yıllık bu kutlu coğrafyanın, yine aynı inanç ve azimle, istiklalini muhafaza edilebileceğine inanmış ve inancının gereği kurtuluşun hamurunu camiden karmıştır. Birinci meclisin açılışına baktığımızda da yine gündemde cami vardır ve Hacı Bayram'dan başlanılmıştır. Camiden başlayan hareketin zaferi, yine cami ile tarihe geçmiş ve bağımsızlığın nişanesi olmuştur. D. Mehmet Doğan, belki de kitabına ismi aynı inançla vermiş olsa gerektir. Eserin satır aralarına konuk olalım. Mehmed Akif, mümin kimliğiyle diğer bütün yönlerini içine alan bir şahsiyet olarak ömrünü tamamlamıştır. Devrinin, sanat sanat için mi, yoksa cemiyet için mi olmalı tartışmalarının tabi olarak ikinci tarafından durur bu yüzden. Bu inanmış adamın, şiiri tebliğ ve telkin vasıtası olarak alması, kendi şahsiyet bütünlüğü içinde tabii bir sonuçtur. Zaman zaman şairliğinin tartışılması da bu tercihin bir neticesidir. Onun manzume olarak nitelendirilebilecek vaz-ü nasihat şiirleri, Safahat adlı şiir külliyatının çok büyük bir kısmını teşkil eder. Bütün tasvirleri, bütün tahlilleri bu vaz-ü nasihate zemin hazırlamak içindir aslında. Mehmed Akif şiirleriyle bir yandan çağının manzaralarını sunar bize. Onun şiirlerinde devrinin sokağını, kahvesini, mektebini, evini, camini, her meşrepten insanlarını buluruz. Mehmed Akif, önce inanmış adamdı. Şiiri tebliğ için, telkin için, düşünce için, cemiyeti iyiye götürmek için bir araç saymıştı. Ezcümle Süleyman Nazif'ten gelsin. Süleyman Nazif, Çanakkale Şehitleri şiirin okuduktan sonra Akif için şöyle demiştir. Allah'ın şehitleri olduğu gibi şairleri de var. Evet, şimdi birbirleriyle ruhlar ileminde buluştuklarına inanıyoruz. Her üçünün de ruhu için El Fatiha.